Biz şimdi düet olarak Müge ile birlikte bir, iki, üç. Koş Sevim koş demek istiyoruz.
Koş Sevim koş. Evet.
Ve koşuyor.
<laughs> Ay çok güzel ya.
Sevim koşarak geliyor. Ne yapıyorsun burada Cemil?
Ay çok
Bulmuşsun iki güzel kadını. He?
Canım, canım.
Hadi şimdi ağla bir de. <laughs>
Ay vallahi
Çok mu özledin beni?
<laughs> beni ağlat.
Ay siz de ağlıyorsunuz.
Evet.
Aa, biz, biz daha fazla etkilendik sanki.
E on beş seneye yakın bir evlilik yaşamışız.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ben öpmeyeyim, biraz hastayım ama ağlatacaksınız beni.
Ben de akşam ilacımı aldım. Aynı durumdayız.
Öyle mi?
on beş yıllık bir evlilik, eğlenceli miydi bu evlilik?
E, on dördüncü sezon bittiği için eğlenceli miydi?
<laughs> Söyleme.
Sence eğlenceli miydi? Söyle. <laughs>
<laughs> Sizinkisi biraz camda karı kocalıktı değil mi?
Biz cam güzeli.
Cam güzeli. <laughs>
Anlaşıyor muydunuz çok iyi?
Ee, göründüğü gibi işte yani ama kuliste anlaşıyorduk değil mi?
Fena değildi.
Sil gözyaşını mendil var.
Mendil,
Vallahi ben de
<laughs> Bak elimde
mendil
Var var.
kötü oldum.
peçete var.
şuradan mendil veriyorum. Çok duygulandınız.
Öyle ağlatırım ben adamı.
Nerelere gittiniz kim bilir?
Yıllarca o beni ağlattı. Şimdi ben seni ağlatıyorum. <laughs> Nerelere gittin? Sete mi gittin?
Gittim. Şimdi buradayım ama.
Ya inanılmaz bir sayfası var. Bizimkiler hayranları.
Evet, acayip.
Evet. En büyük hayranı ikinizin biziz işte.
Teşekkür,
Karşınızda kanlı canlı.
Koş Sevim, koş.
teşekkür ederiz. Tabii bunda en büyük pay Umur Bugay'ın.
Herhalde tabii.
Sevgili Umur Bugay son derece gözlemci, çok güzel gözlemleyen, çok güzel yaşatan karakterleri. Biz de üstümüze düşeni yaptık.
En son ne zaman görüşmüştünüz?
Vallahi bu ölüm haberlerini alıyorum habire ben Cemil'in.
Evet evet, Allah korusun öyle şeyler çıkıyor.
Evet, her ay benim ölüm haberim çıkıyor.
Sokakta Cemil Bey öldü değil mi? Emin olarak ama. Öldü mü değil. Öldü değil mi? Niye ölsün adam ayol? Yaşıyor, İzmir'de yaşıyor. Aa öyle mi? Çok sevindik. Ara sıra ben doğum günlerinde telefon açarım Uğurtan'a. Ay bir tek arayan sensin. E kim arasın seni diyorum. Herkes ölüm haberini alıyor. Bir de sen ara. Bu arada taşımı da atayım.
Ha?
Ha, anlaşıldı.
Aramıyor. Geçenlerde bir aradı işte, hatırımı sordu sağ olsun.
İnsan karısını ihmal eder mi Uğurtan Bey?
Evet, doğrusunuz.
Yaptıkları yapacaklarının garantisi.
Peki nasıl seçilmiştiniz? O karakterler için nasıl seçilmiştiniz Umur Bugay tarafından?
Ee, bana direkt teklif geldi. Ben on üçüncü bölümde başladım değil mi? İşte Uğurtan devamlı e, şeyde görünüyor, camda görünüyor. Sevim diyor, Sevim yok, Sevim diyor, Sevim yok. Sonra bana teklif geldi ve sevimleştik.
<laughs> İlk tanıştınız peki?
Vallahi aynen şimdiki gibi tanıştık. Yani bir de şey var tabii, hepimiz tiyatro kökenli olduğumuz için tiyatroda böyle bir aile anlayışı vardır.
Hı hı. Hmm, aile kültürü.
Aynı yerde çalışmanız şart değil, e, aynı ekipte olmanız şart değil. Siz X tiyatroda, ben bilmem ne tiyatroda karşılaştığımızda merhaba nasılsın, senli benli böyle bir şey vardı. Herhalde onun etkisiyle herkes eski dost gibi.
Evet.
Siz kimlerle görüşüyorsunuz diziden peki? Hala görüşüyor musunuz?
Vallahi gönlümüz hep birlikte ama bizim yaşam tarzımız maalesef çok ayırıyor bizi. Yani ara sıra telefonlaştığım arkadaşlar var. Ee, Duru Tiyatro'ya tiyatroyla Binnur geldi geçenlerde. Ondan karşılaştım, görüştüm. Yani böyle tesadüflerle oluşuyor. Çünkü hepimizin çalışma yeri ayrı, çalışma düzeni ayrı.
Birbirinize işlerinize gidiyor musunuz? Örneğin siz bir tiyatro sahnesinde oynarken, eee, Ayşe Kökçü geliyor, izliyor mu? O da Nazan'ı oynuyordu.
Ee, maalesef bu ara ben tiyatro yapamıyorum. Epey seneler oldu yapamıyorum.
Kör diziden dolayı.
Hasretim duyulur.
Ciddi misiniz?
Dizilerden dolayı.
Hı hı.
Bir de çok fazla tiyatro yok. Olanlar da zaten malum kadrolaşmış
Hı hı.
Hıı.
vaziyette.
Peki şimdi size sürpriz bir telefon var. Hazır mı arkadaşlar telefon? Bir alo desin bakalım, sesinden tanıyacak mısınız?
Ki?
Alo, merhaba.
Ah.
Ayşe.
Ayşe Kökçü.
Ayşe.
<laughs> Merhaba.
Ne haber Ayşe?
İyiyim hayatım, nasılsınız?
Merhabalar.
Sağ ol.
Sizi baş başa bırakalım hadi. Baş başa bırakalım, konuşun.
Yazın görüşüyoruz Ayşe ile.
Daha biz, biz arada görüşüyoruz Gölköy'de.
Evet, evet.
Evet, görüşüyoruz. Hatta ee, görüştük yani şeyle, Aytaç'la. Ee, ben Bodrum'daydım. Şimdi orada da senin çekimde olduğunu söylediler.
Hı hı.
İşte böyle yani. Nasılsın? İyisin.
İyiyim.
Nasıl Uğurtan da iyi herhalde.
İyiyim Ayşe'cim, sağ ol.
Uğurtan gamsız kedersiz adam işte gördüğün gibi.
Aman iyi iyi, çok güzel, çok güzel.
Ben iyi gördüm.
Öyle olmalı zaten.
Ben gamları kederleri içime atıyorum.
Ha. Canım boş ver, atma, dışa, dışa bıraksın.
Hadi oradan yalan. Yok canım, Uğurtan'ı biliyorsun.
Ha canım benim. <laughs>
Sen İstanbul'da mısın Ayşe?
İstanbul'dayım, İstanbul'dayım ben. Ee, bir e, festivalde Maske ve Ruh Okuma Tiyatrosu var. Ee, Nedim Saban Tiyatro Kare e, yapıyor.
Ay çok güzel.
E, yedi Mayıs'ta. E, işte ona katılacağım. E, bu Halide Edip Adıvar'ın çıkartmış onu, Maske ve Ruh diye.
Hı hı.
Çok.
E, okuma tiyatrosu yapacağız. İşte sonra biraz geleceğim, gideceğim Bodrum'a. Öyle e, bir şeyler yani.
Ayşe Hanım, eee, araya giriyorum.
Buralardayım. Buyurun.
Yanlış hatırlamıyorsam dizinin ilk bölümleri sizin evinizde çekiliyordu, değil mi?
Evet,
Evet.
Evet.
evet. <clears throat> kırk üç bölüm çektik.
Oo, bayağı.
kırk üç bölüm.
kırk üç bölüm.
E ev eve hasar falan gelmiyor muydu?
Evet. Yok yok, gelmedi, gelmedi.
Ekibimiz temiz.
Zaten ondan sonra da boyattılar, şey yaptılar. Hiçbir şey gelmedi. <laughs> Bir şey olmadı yani.
Ha.
Peki, çok teşekkür
Ekibimiz çok titiz çalışıyor.
Evet.
ediyoruz size.
Oldu. İyi günler, iyi yayınlar
Bağlandığınız için.
Görüşürüz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
diliyorum. Sevgiler diliyorum. Güle güle.
Birkaç ay sonra beraberiz.